Alışverişe çıkıyorum.
Bir daha söyle.
Yeni arabamla alışverişe gidiyorum. Alışveriş arabası aldı oğlum bana. Hep yürüyüşüm böyle rahat olsun. Bak nasıl dik dik yürüyorum. Hayırlı alışverişler. Hayırlı olsuna gelin arkadaşlar. Araba hediyesini beklerim ha, ona göre. Volkan, araba düşüyordum. Nasılmış araba? Kırmızı. Az olsun, kırmızı olsun değil mi? Kırmızı altıdır. Trakyalıyız be ya. Kırmızıdadır aklımız fikrimiz. Oh.
Tamam.
<laughs> Yola gelmişim. Ay. Hakan düşeceksin. Kameraman dikkat et kendine.
Tamam, tamam. Hadi gel.
Hadi. İnşallah hayırlı alışverişler.
Hadi el salla. Volkan'a da el salla.
Uzun süredir ilk defa dışarı çıkıyorum. İnşallah rahat yürürüm de bundan sonra arabamla alışverişe giderim. Hadi görüşürüz. Kapat.
Ay köpekler var. <laughs> Çok şeker.
Ha?
Köpek geldi. Ha ha, bak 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 şuna bak.
Aman ne yapmışlar bunu zavallı ya.
<laughs> Çok şeker ikisi de.
Ya önü sosyete arkası şey.
<laughs>
<laughs> Aa,
Maşallah.
niye o kadar arkasını şöyle etmişler yazık. Soytarıya çevirmişler zavallı. Ne bu ya?
<laughs>
Ne hale getirmişler zavallı? Tüyleri mi döküldü acaba?
Bir kısmını kesmişler, bir kısmını kesmemişler.
Hadi görüşmek üzere. Tamam.
Hadi bay bay. El salla.
Bye bye. Aa, bu ev köpeği herhalde değil mi?
<laughs>